Tamam.
Kezban Hanım, sizi de alayım.
Kezban Hocam, çok zorlamayalım.
Kadın futbolunda da çok başarılı yerlere getirdik takımımızı. 3 sezon şampiyonluk yaşadık. Fakat bir dönem 2005'e kadar 2003-2005 dönemi tahmin ediyorum bir ara verildi. Ondan sonra tekrar kadın futbolu devam etti. Tabii bunu başlatanlar 93-94 sezonda başladı. Dinarsu'yla başladı. Dinarsu'nun ateşlediği bir şeydi bu. Ondan sonra Marshall Boya devam ettirdi. Fakat ondan önce de Dostluk Spor'un şeyi var. Fakat tarihte daha çok geriye gidersek mesela İzmit ve İzmir takımlarının 30'lu yıllarda bir şeyi var. Daha da geriye gidersek 30'lu yıllara, 34 yıllara Seka Kağıt Fabrikası'nda bir filizlenme görüyoruz. Böyle 3-4 futbolcuyla birlikte. Ondan sonra devam ediyor. Şu anda mesela bakıyorum bizim liglerde oynadığımız dönemlerde 7 tane takım vardı ligde oynayan. Sonra alt takımlar kuruldu. Sonra işte bu döneme bakıyoruz. Bayağı kadın futbolunda gelişme var. 24 tane Süper Lig'de oynayan takım var. 26 tane onun altında ikinci ligde oynayan takım var. 88 tane de 3. ligde bölgesel takımlar var. Bu şunu gösteriyor ki bayağı, kadın futbol takımları bayağı revaçta.
Ciddi bir aşama kaydetmiş.
Evet, ciddi bir aşama kaydedildi. Buna Süper Lig takımları artık yatırım yapmaya başladı. İşte Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı. Bakıyorsun işte bu sene şampiyon olan ALG Antep'ten bir takım çıktı. Bayağı yatırım yapmış. İkinci olan takım Karagümrük. İşte Fenerbahçe geliyor, Beşiktaş geliyor arkadan. Yani bayağı güzel bir yatırım var kadın futboluna. Biz de destekliyoruz. İşte kulübümüz o dönemlerde bizim de bir kapanma dönemi yaşadı. Çok iyi bir altyapımız vardı. Mesela o dönem takımımızda 7 tane futbolcu, 7-8 tane milli takımda oynuyordu. İşte Yağmur'u var, Damla'sı var, Didem'i var, Tuğçe'si var. Kalecilerimizden Selda, şu an Duygu var, Didem var. Yani Lütfiye'miz var, Reyhan'ımız var, Kezban'ımız var. Şu an zaten biraz sonra Kezban da gelecek, futbolcumuz, takım kaptanımız da. Bilimsel çalışma da yapıyor. Şu an doktorasını tamamlamak üzere. Milli takımda da antrenörlük yapıyor. Yani Bu şekilde güzel bir şekilde devam ediyor. Tabii marka değeri oluştu. Türkiye'de de oluştu, Avrupa'da da oluştu. Artık Avrupa'da da temsil ediyor. Çünkü yurt dışından da bayağı talep var bize. Bayan futbolcular, kadın, bayan değil mi de kadın futbolcular geliyor. Aileler de artık çocuklarını tutup getirebiliyorlar. Eskiden korkuyorlardı aileler. İşte o tabular da yıkıldı. Yani kadınlar da artık biz varız diyor bu şeyde ve çok güzel bir şekilde temsil ediliyor.
İyi bir noktadayız diyebiliriz o zaman.
İyi bir noktadayız, evet. Şimdi Ankara'da altyapılarımız var, bir FOMGET'imiz var. Bayağı belediyemizin, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin destekli.
Üniversite olarak işbirliği yapıyor musunuz hocam kulüplerle?
Tabii yani onlar da zaten oynayan 3-4 çocuğumuz da bizde öğrenci. Mesela üniversite takımlarımızda oynatıyoruz onları. Gençler Birliği ile bir protokolümüz var. Gençler Birliği Spor Kulübü ile. Onlarla devam ediyoruz. Üniversitemizin rektörü Musa Yıldız Hocam bu konuda bayağı destek de veriyor bize. Yani güzel bir aşamaya getirdik. İnşallah bundan sonra tekrar bayan futbol takımını da kurup eski günlerimize kavuşacağız. Şimdi şöyle, eskiye göre çok yeterli fakat bunun sınırı yok. Yani ne kadar çok yatırım yapılırsa o kadar başarıya daha çok ulaşılır. Ya kadınlar futbol ligi biraz daha destek verilirse hem estetik açıdan da daha güzelleşecek, sahalarda olacak. Artık seyirciyle oynuyorlar. Seyirciler de gelmeye başladı. Seyircileri de çekiyorlar. Aileler de katkısı çok oluyor. Yani önü açık.
Kadın futbolun içine 2002 senesinde sporcu olarak Gazi Üniversitesi Futbol Kulübü'nde başladım. 2005 senesinde, 2003-2004 senesinde genç milli takımlara başladım, davet edildim ve aralıksız 2011 senesine kadar A milli takımla görev yaptım. Stoperdi mevkim. Aynı zamanda Gazi Üniversitesi Kadın Futbol Takımı'nın da takım kaptanlığını yaptım 2011 senesine kadar. Şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi FOMGET Kadın Futbol Takımı'nın 17 yaş altı ve altyapı sorumlusuyum. Aynı zamanda en son Necla Güngör hocamız tarafından milli takımlara antrenör olarak, yardımcı antrenör olarak davet edildim.
Kezban Hanım, siz de alayım.
İyi noktadayız. Medyanın ilgisi, büyük takımların, Süper Lig takımlarının Süper Lig'e dahil olması, liglere dahil olması bir kere kadın futbolunun bilinirliğini artırdı. İlk başladığımız yıllardaki durumumuzla şimdiki durumumuz arasında inanılmaz derecede fark var. Avrupa'da zaten bir kadın futbol rüzgarı var. Türkiye'nin de bundan etkilenmemesi mümkün değildi. Çünkü artık iletişim, medya, sosyal medya etkileşim çok küreselleşti üzeri. Çok çok ileri derecede iletişimden kaynaklı, sosyal medyadan kaynaklı bir gelişim söz konusu. Bilinirliği artırmak için basının çok büyük bir rolü var. Çünkü önceden bizlere röportaj yapmaya geldiklerinde sadece işin magazinsel kısmında yer alırdık biz. Ama şimdi artık futbolu futbol oynadığımız için, futbolu futbol gibi oynadığımız için artık biliniyoruz.
Ailelerin bakış açısı çok değişti. Her hafta veliler arıyor, kızım futbol oynamak istiyor, kızımın futbolcu olmasını istiyorum diyen her hafta onlarca aile arıyor ve biz o çocuklarımızı sahalarda daha çok görüyoruz. Artık insanlar önceden futbolcuyum, ben futbolcuyum dediğimde inanmıyorlardı. Hatta bir hikayemiz var. Lise 2'deyim. Ben ilk milli takım kampına gittim. Okula gitmemiştim bir hafta. Öğretmenim sormuştu, Levin Hocam. Neden yoktun diye. Dedim ben futbolcuyum, ben kamptaydım dedim. Ya falan dedi. İnanmadı bana. Sonra çıktı tabii. Şimdi artık futbolcu dediğimiz zaman, kadın futbolcu ya da kız futbolcu dediğimiz zaman insanlar yadırgamıyorlar. Futbol antrenörüm dediği zaman, aa şu kişiyi tanıyor musunuz, bu kişiyi tanıyor musunuz diye bize geri dönütler veriyor. O yüzden bilinirliği açısından çok iyi bir seviyedeyiz şu an kadın futbolda. Ha, yeterli mi? Tabii ki İlyas Hocam'ın dediği gibi hiçbir şeyin sınırı yok. Eksiklikler konusunda biraz daha tesisleşme problemi var galiba. Süper Lig takımları zaten çok ilgi gösteriyorlar. Kapılarını açtılar. Daha da açacaklar. Katılmayan takımların da önümüzdeki sezon lige dahil olacağını duyduk birkaç takımın. Fakat biraz sanıyorum tesis problemi var. Eğer o da çözülürse sanıyorum Türkiye'de 2 sene ya da 3 seneye kadar profesyonel bir yapıya kavuşacaktır Türkiye'de kadın futbolu. Yani 1943 senesinde Türkiye'de ilk kadın futbolunun gündeme gelmesi Lokman Hekim dergisinde kadınlar futbol oynar mı diye atılan bir başlık aslında. Orada verilen cevap kadınlar bu iş için çok kuvvetsiz, çok güçsüz ve çok yetersiz deniyor dergide, akademik bir dergide. Fakat artık kadınların da bu işi yapabildiği, sahada artık taktiklerin, tekniklerin yer aldığı, taktik stratejilerin yer aldığı müsabakalara şahit oluyoruz. UEFA'nın öngördüğü tahminler var. Futbolun geleceği kadınlardadır diyor. Sayılar bunu gösteriyor, artış oranları bunu gösteriyor. UEFA'nın kısa vadeli planlarından biri de şu: dünyanın en popüler spor branşını kadın futbol yapmak. Dünyanın en popüler spor branşını kadın futbol yapmak gibi hedefi var ki bu paralellikte de gerçekten olur mu? Evet olur. 15 sene önce sorsaydınız bu soruyu, ya oynuyoruz biz de işte zevkine oynuyoruz derdik ama şimdi artık iş tamamen kurumsallaşma yolunda hızla ilerliyor.